Evet hacı amcam. Anlat birkaç kelime.
Allah razı olsun hocam oğlu. Cenab-ı Allah sizleri, iki cihanda Allah sizleri korusun Cenab-ı Hak. Bizler bu memlekette 60 yıl hizmet ettik. Elhamdülillah kimseyi üzmedik. 23 sene hacca gittim. 33 sene Kızılay Başkanlığı yaptım. 5 sene imamlık yaptım. Elhamdülillah 5 sene belediye başkanlığı yaptım. Kimseyi üzmedim elhamdülillah. Bir de çok şükür herkese karşı bir saygı sevgim var. Hem de aşıkım ben canı dilden Muhammed'e, Muhammed'e.
Selam.
Ümmet oldum ta ezelden Muhammed'e, Muhammed'e. Aşık olan rahmet bulsun, yansın ciğer kebap olsun. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Bir canım var feda olsun Muhammed'e, Muhammed'e. Kıymetini bilemedim, gözyaşımı silemedim. Çok ağladım, gülemedim Muhammed'e, Muhammed'e. Çok ağladım, gülemedim Muhammed'e, Muhammed'e. Gel dedin de gelmedim mi? Sev dedin de sevmedim mi? Bedenimde bir canım var, istedin de vermedim mi? Muhammed'e, Muhammed'e. Bedenimde bir canım var, istedin de vermedim mi? Muhammed'e, Muhammed'e. Oruç biter gelir bayram, cümle alem ona hayran. Aklı olan eder iman, Allah ile Muhammed'e. Salli ve sellim eşraf ediyorum cemi enbiya ve mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Selam Allah'a selam.
Kabe ehli iman ervah için, İslam aleminin selameti için, Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için, Cenab-ı Allah şu hastalıktan koruması için, bütün ehli imanın selameti için, çok sevdiğim hacı arkadaşım İhsan Yücel'in selameti için, bütün geçmişlerin ruhu için, Allah rızası için, çocuklarıyla beraber selamet için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Allah sağ ol Allah.
Gözlerini öpüyorum. Hayırlı günler dilerim.
Sağ ol.
Lillahi'l Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.